Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Android'de ekran yenileme hızı nasıl değiştirilir konusuna değineceğim. Android telefonlarda ekran yenileme hızını altmış hertz ya da yüz yirmi hertz olarak değiştirebilirsiniz. Günümüzde çoğu akıllı telefon fiyatı ne olursa olsun altmış hertz ekranlarla donatılmıştır. Bazı Android telefonlar ise yüz yirmi hertz yenileme hızını ayarlayabilirsiniz. Bu imkanı telefon size sunar. M I U I arayüzünde gezinirken harika bir akıcılık gösterir. Yine de tahmin edebileceğiniz gibi bu yüksek yenileme hızı ise pil tüketimini harcar. Ama yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı size çok daha pürüzsüz bir görünüm sağlar. Peki ekran yenileme hızını altmış hertz'den yüz yirmi hertz'e nasıl değiştirebiliriz? Öncelikle arkadaşlar ayarları açalım. Ayarlarda ekranı seçelim. Ekranı kaydıralım. Yenileme hızını göreceksiniz. Şu an bende altmış hertz'de ayarlı arkadaşlar. altmış hertz'den bunu maksimum yüz yirmi hertz'e alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, ekran yenileme hızını artık yüz yirmi hertz'e seçmiş olduk. Lakin arkadaşlar burada şöyle bir sorun var. Artık ekranı yüz yirmi hertz yenileme hızını aldık ama ben burada pil tasarruf modunu açarsam ekran yenileme hızının altmış hertz'e düştüğünü görebileceksiniz. Bakalım. Gördüğünüz gibi altmış hertz'e geri düştü. Bunun sebebi yüz yirmi hertz pil tüketimini arttırması. Pil tasarruf modunu açtığımızda pili tüketmemesi, daha tasarruflu kullanması için otomatik olarak altmış hertz'e alıyor. Peki bu durumdan kurtulabilir miyiz? Şöyle bir yöntem tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Önce pil tasarruf modunu açıp sonra da ekran yenileme hızını yüz yirmi hertz yaparsanız artık yüz yirmi hertz'de çalışmaya devam edecektir. Ama zaman zaman pil tasarruf modundan çıkıp tekrar pil tasarruf moduna geri girerse o zaman yine ekran yenileme hızının altmış hertz'e düştüğünü de görebileceksiniz. İlla yüz yirmi hertz'de kullanacağım diyorsanız zaman zaman ekran yenileme hızının altmış hertz'de mi yüz yirmi hertz'de mi olduğunu kontrol etmeniz gerekecektir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.